Bolashak bursunu kazanan isimler belli oldu. Bu yıl iki yüz on yedi Kazakistan vatandaşı söz konusu bursu almaya hak kazandı. Uluslararası program kapsamında düzenlenen ikinci burs yarışması oldu ve yeni kurallara göre gerçekleştirildi. Adaylar üç aşamalı bir değerlendirme sürecinden geçti. Kapsamlı test, mülakat ve Cumhuriyet Komisyonu tarafından seçim. Kazananların büyük bölümü yüksek lisans programlarında eğitim görecek. on üç kişi doktora yapacak. otuz yedi kişi ise dünyanın önde gelen üniversitelerinde staj programına katılacak. Burs kazananların yarısından fazlası fen ve teknik bilimler alanlarını tercih etti. yetmiş yedi binden fazla Kazakistanlı öğrenci devlet eğitim bursu almaya hak kazandı. Burs verilmesinde yasayla belirlenen sosyal açıdan dezavantajlı ailelerden gelen çocuklar ve uluslararası olimpiyat galipleri için ayrılan kontenjanlar korunuyor. Üniversitelerde yerler askerlik hizmetini tamamlamış askerlere de verildi. Ayrıca ülkemizde şube açan yabancı üniversitelere de ayrı bir kontenjan tahsis edildi.
Ең топ үш бағыттар ол педагог.
İlk üç tercih alanı arasında pedagoji yer alıyor ve on üç bin burs ayrıldı. Bilişim teknolojileri ve yapay zeka alanına on bir bin burs, mühendislik bölümlerine ise on sekiz bin burs tahsis edildi. Bu yıldan itibaren nadir bulunan uzmanlık alanları olan veterinerlik, enerji ve su kaynakları yönetimi, sulama ve hidroteknoloji için kontenjanlar uygulamaya koyduk.
Гидротехнологиялар саласында өңірлік квоталарды енгіздік.